Dostlar, birkaç gündür gerçekten yüreğim yaralı. Şu Antalya'da yanılmıyorsam ortaya çıkan bir izbe kılıklı bir adam turistmiş, döviz getiriyormuş. Canı cehenneme. Adama polis uyarıyor. Bak maske takacaksın. Zaten bir hani Anadolu'da bir tabir var, alt doncak diye. Alt doncak sokaklarda geziyor. Uyarıyorlar kibarca. Bizim vatandaşımız oldu mu basıyorlar üç bin dokuz yüz lira cezayı ama turist döviz getiriyormuş. Adam o kadar işi azdırdı, o kadar şiretlik yaptı ki e, erkek polisin yanındaki bayan polisi işaret edip erkek polise meslektaşın güzelmiş, bana gönder filan demek küstahlığına geldi. Bakın bir şey söylüyorum. Aynı turist iki gün sonra bir başka yerde tekrar ortaya çıktı. Bu orospu çocuğu belli ki belli bir gayeye matuf olarak gönderilmiş. Ve bizim polislerimiz de çok kibarlar. Alparslan Kuytul'a olmadıkları kadar camide itikafa girenlere olmadıkları kadar kibar. Neredeyse adamın otel masraflarını da ödeyecekler. Abi bu işin tadı kaçtı. Bakın bir şey söyleyeyim. Türk milletiyiz. Türk milletinin nerede ne yapacağı, ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Yarın öbür gün millette bu birikti, birikti, birikti. Bir patlar, sokağın ortasında linç ederler, atarlar. O noktadan sonra Türk milleti ince hesap yapmaz. Başımızdakiler bunun faturasını öderler. Bütün dünya karşısında sıkıntıya gireriz. Bakın bardak doldu, taşıyor. Bunu bilin Sayın Soylu. Bunu bilin. Sokakta bir işarete bakar, bir kişinin vurun bu namussuza demesine bakar. Parça parça ederler. Benden uyarması. Bu adamı acele sınır dışı edin. Getireceği döviz de bir tarafına.
Ya öbür taraftan işte Alparslan Kuytul gözaltına alındı. Yapılan çirkinliği örtmek için bu teröristmiş bilmem neymiş. Biz caminin kapısına yalan makinası koyup gelen insanlar terörist mi? Ne niyetle geliyor bu camiye? Böyle bir şey var mı? Var mı böyle bir şey? Adam itikafa gelmiş. Bitti. İtikafa gelmiş. Camiye gelmiş. Ya sen o adama göstermediğin hoşgörüyü elin gavuruna gösteriyorsun. Böyle bir şey olmaz. Polislik mesleğinin de bir itibarı var ya. Ben polis torunuyum. Dedem Osmanlı'nın son Cumhuriyet'in ilk polislerindendi. Ölünceye kadar herkes kapımızı büyük bir saygıyla, sevgiyle, hürmetle çaldı. Bir sürü mesele mahkemeye gitmeden bizim evimizde çözülürdü. Haklı, haksız, davalı, davacı gelir, meseleyi anlatır. İki tarafta çıkacak sonuca yüzde yüz uyacakları kanaatiyle gelirlerdi. Çünkü polis Faik Aldağ adaletli bir insandı. Adaletli bir insandı. Konuşur, haksız olana sen bu işte haklısın der, ötekine de bak sen haklısın ama buna da şöyle bir tolerans göster. Bu yapmış bu cahilliği der. İki tarafı kucaklaştırır, gönderirdi. Polislik mesleğini bu kadar ayaklar altına almayın yahu. Yapmayın. Yani gece iki gündür uyku uyumuyorum bu alçak, bu namussuz adam yüzünden yahu. Ne hakkınız var? Yani Sayın Soylu, bakın bu söylediğim söz gerçek olduğu zaman sen nereden bildin demeyin bana. Akıl için yol birdir. Bu iblise dikkat edin. Belli bir gaye için gönderilmiş. Bir işarete bakar. Bir işarete bakar. Romanya diktatörü Çavuşesku'yu hatırlayın. Yüz bin kişi bir meydanda toplanmış. Yüz bin kişi. Çavuşesku binanın balkonuna çıkacak. Şöyle bir selam verecek. Alkıştan yıkılıyor meydan. Herkes alkışlıyor. O sırada kalabalığın içerisinden altmış yetmiş yaşlarında bir kadın, hadi oradan pis yalancı.
Birdenbire kadının sözleri Hiroşima'ya atılan atom bombası tesiri yapıyor ve bütün kalabalık bir hücum ediyor. Parça parça ettiler karısını, kendini, damadını, çoluğunu, çocuğunu parça parça ettiler. Niye? Birikmiş bir öfke vardı. Toplumun bastırdığı bir öfke vardı. Bu alçağa böyle bir öfke birikti. Bunu alelacele sınır dışı edin. Başımıza büyük felaket kapıda. Söylemedi demeyin. Hayırlı günler efendim.